Teşekkür ederim kızım. Umarım yaralı parmağımı çekmedin.
Hayır, portre şöyle.
Vahşi bir saldırıya maruz kaldık güzel kızım. Arkadaşımın halini görüyorsun. Araya girmesem parçalayacaklardı.
Şöyle bakar mısınız cama doğru?
Tabii. Aman parmağıma dikkat yavrum. Evet.
Böyle iyi.
Hı hı.
Çok güzel.
Teşekkür ederim. Oldu mu ibrikçi?
Dikkat etmedim Cenap abi.
Bakar mısın şu kapıya? Kim bu şimdi ibrikçi? Gene hangi münasebetsiz?
Ne bileyim ben Cenap abi. Ben mi davet ettim?
Sen işine devam et güzel kızım. Olmaz ki canım, saygısızlık. Röportaj yapıyoruz şurada.
Oo buyurun. Ayla Hanımlar geldi Sıtkı.
Ne? Ayla Hanımlar mı? Aa, hoş geldiniz efendim. Kusurumuza bakmayın. Böyle ev kıyafetiyle karşılıyoruz sizi. Aa.
Rahatsız olmayın efendim. Geçmiş olsuna geldik annemle. Cenap Bey'e.
Hoş geldiniz. Bu ne zarafet. Saygılar efendim, nasılsınız?
Berhudar ol evladım. Kurtuluş Ordusu'ndan mı geldiniz?
Yaralılar anneciğim, yaralılar. Nasıl oldu parmağınız?
Bugün biraz daha iyice hanımefendi. İlginize teşekkürler.
Misafiriniz mi vardı?
Ee, kitabımla ilgili röportaj yapıyorduk Ayla Hanım. Bu güzel kızımız gazeteci.
Güzelmiş hakikaten.
Allah bağışlasın. Kosova'dan mı geldin kızım sen de?
Gazeteciymiş anneciğim, gazeteci. Cenap Bey'e gelmiş.
Cenap Bey kim?
Bendenizim hanımefendi. Ee, nerede kalmıştık güzel kızım? Şimdi şiir ve şair aslında iç içe.
Gül, kapıyı açar mısın?
Açıyorum Türkan abla.
Havuzda üşütmüşsünüz anlaşılan, bronşlar dolu. Bir süre bırakın yüzmeyi.
Tamam.
Gülsüm ablacığım merhaba.
Merhaba.
Türkan Hanım teyzemle biraz görüşebilir miyim?
Şimdi olmaz Halis, hastası var.
Hastası mı var? Sorun yok mu yoksa? Ben bakmam.
Hoş geldin Halis'ciğim.
Hoş bulduk Türkan Hanım teyze. Allah pembe pembe hem de. Aslan öğretmenimin kız takımında masörlüğe başlıyorum ben de.
Konuşuruz tamam, muayene bitsin. Otur biraz sen.
Oturuyorum Türkan teyzeciğim. Sen hastanı muayene et yumuşak yumuşak. Ben bakmam, beklerim.
Buyurun.
Aa Sabri Bey amca.
Sen yine mi buradasın?
Buradayım, sana ne? Türkan teyzemle bir şey konuşuyoruz.
Kim geldi Gül?
Sabri Bey.
Benim efendim. Ah, pardon. Bizimkiler evde yok da. Kapıcımız da almış başını gitmiş. Size anahtar falan bıraktılar mı acaba?
Haberim yok. Bıraktılar mı Gül?
Bırakmadılar Türkan abla.
Allah Allah. Nereye gitti bunlar?
Cenap amcalara gittiler.
Cenap amcalara mı? Tövbe yarabbi.
Omuzlarını titrete titrete. Böyle.
Hoşça kalın.
Güzel kızım, güle güle. Öpüyorum yanaklarından. Başarılar diliyorum.
Kosova'ya mı gidiyor o kız?
Ne Kosova'sı anneciğim, iğrenç. Şapur şupur öpüşüyorlar, baksanıza.
Her şey için teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Güle güle.
İç, içine düşecek Pis çapkın.
Ay sen de.
Oo Sabricim hoş geldin.
Burada mı bizimkiler?
Tabii buradalar, buradalar sağ olsunlar. Geçmiş olsuna geldiler. Hayrola Sabricim, seni gergin görüyorum.
Gerginim efendim. Kapıda kaldım sayelerinde.
Niye geldiniz efendim?
Siz niye geldiniz buraya efendim? Saatlerdir sizi arıyorum.
Ne bağırıyorsunuz efendim? Geçmiş olsuna geldik Cenap Bey'e.
Bağırırım. Delirtmeyin insanı siz de. Bu kaçıncı ziyaret?
Bağırma kızıma, kırarım bacaklarını ha.
Sabricim ortada kötü bir niyet yok canım hiç. Aa, yani büyütmeyelim bu kadar.
Siz büyütüyorsunuz efendim.
Aa.
Serçe parmağınız hafif incinmiş diye. Gece gündüz ziyarete gelinmez ki böyle.
Hafif değil efendim. Canı yanıyor. Çok şiddetli.
Aslında ikiniz de haklısınız canım içi. Sancım zaman zaman hafifliyor, zaman zaman şiddetleniyor. Aytenciğim bir kahvede Sabri Bey'e verir misin? Şöyle oturalım, sakin sakin konuşalım değil mi? Hadi buyurun.